Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 9000 TL'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. 5400 TL'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza geçeceğiz. Bu sırada arkadaşlar kanalımız saldırı altında. Yaptığınız beğeniler bizim için şu aralar çok önemli. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız, bakın zorunda değilsiniz. Ama videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen bir beğeni atmayı, bir yorum bırakmayı, eğer abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Dostlarım, canlarım. Oyunumuza geçtik. O zaman birazcık oyunumuza bir fokus yapalım. Yani gerçekten ilk alımda bu ücreti ödersen bayağı bir sıkıntıya sokarsın bizi bu arada ya. Vallahi bitti. Abi sen şaka yapıyorsun ya. 3800'e kadar bir düzden bir farm attım. 42 daha atayım. Kasamı düzleyip böyle alacağım. Saçmaladı abi, saçmaladı. Nasıl bir ödeme oğlum? 200 lirayla 5400 aldık lan. Güzel, ara ödeme güzel aldık bu arada. Ama 4 çeker. Olur. 4200'den gireriz, severiz, yeriz. Güzel abi. Alakasız ama güzel. Umarım öder. Umarım öder, kasayı toparlar. Kasamız çok düştü. 200 lira 5400'e 200 çok saçmaydı. Uzatma vermesen. Verme uzatma, oyna. E işte. 3800, 1200 desem 5000 liramız mı oldu tekrardan? Güzel. Devamın olsun ama. Karpuz, üzüm, herhangi bir şey. Hiçbirini vermedi de olsun, tamam, bu da fena değil. Tamam neyse, bir 7000 bandına falan geri çıkardı en azından bizi. Var mı son spinde bir şey? Yok. Tamam, 7000 bantlarına geri çıktık. Güzel haber abi. 6000'de devam ediyorum o zaman. Kasa düzlemek için attığımız spin ne kadar uğurlu geldi lan. <laughs> Güzel. Mavileri aldık. Muzumuz gelecek ama çarpanları artık biraz büyütmen lazım bir güzelim. 2 ne be? Bir çarpan olsa bir atacak, utanmayacak. 4000 lirasını çektik. 7 spin var. En kötü alımı çıkarız diye düşünüyorum ya. Hadi boş dönme. Güzel. Çarpan yok ya.
Oyun açık mı, kapalı mı? Oyun bir tık kapalı gibi ya. Oyun çok iyi değil gibi. Güzel. Ya semboller çok güzel. Bak semboller akıyor. Güzelim semboller patlıyor. Çarpan yok. Çarpan bulamadık. Baksana. Güzel, burada iyi kötü bir çarpanımız da var. Güzel. Sonunda be. Sonunda güzel çarpanlar be oğlum, helal. Güzel. 16.000 olur. Rahatlatır. Devam ettik 7 ile. Ya benim kafam hala o şeyde takıldı kaldı ha. O 200 lira. 200 lira ne oğlum, şaka mı ya? O spin'e girmeseydik 4200'den o zaman halimiz yamandı işte. O zaman morttuk, ben size söyleyeyim. Bizi o kurtarıyor şu an. Gerçi baktığın zaman ödeyecekse muhtemelen 3600'lük alım yapardık. 3600'lük alımla da aynı tutarı öderdi tahminimce, bilmiyorum. Sağ sol çok belli olmadığı için ya benimkiler sadece teori ama. Güzel 5 spin var. Güzel, çarpan iyi. Bu sefer de takla yakalayamıyoruz. Şaka mı oğlum bu ya? İkisini bir arada denk getiremiyoruz. Güzel alım çıktı en azından. Niye olmuyor abi? Neden başaramıyoruz? Çarpan, bu sefer de çarpan yok. Kalbin var mı be? Oh, şu araya iki tane kalp. Oğlum. Neyse güzel. Ödemesi 3000 lira karlı olur. Kalpleri çok görüyorum ya. Kalpler inanılmaz fazla gösteriyor. Kalpleri herhalde verecek. Güzel. 21.000 yaptık kasayı. Güzel, başarılı. Devam. Şimdi. Bu alımın güzel ödemesi lazım. Bu alımın bize en kötü 30-40 bandına çıkarması lazım ki çok rahat hareket edelim. Elimiz geliyor. Ne bir garip ekranlar ya. Çarpan desen bir el köpek gibi veriyor. Geriye kalan eller hayvan gibi takla atıyoruz. İnsan gibi çarpan vermiyor falan. Bir garip ya. Ya diyorum ya, oyun açık diyemeyeceğim. Ama kapalı da değil yani, anlamadım. Çözemedim. Herhalde biraz zorlamamız lazım. Biraz zorlarsak alacağız gibi duruyor. Çünkü genelde money back atıyor. Sağ olsun. Derken bir nazar ettik. Hop, 6000 lira zarar. Mı? Çarp bari. Aynen. 5200 lira zarar. 12 ile devam. İyi ki bir iyi dedik. Money back atıyor dedik. Al dedi, çoluğunu çocuğunu dedi, git dedi, bana dedi. Olmadı, yakışmadı.
Abi şu kalpleri artık vereceksen ver daha. Görmekten yoruldum vallahi bak. 50 tane kalp gösterdim be oğlum. 50 tane gördük, bir tane alamadık. Gene kalpler. Güzel. Devam et. Elma versene bana. Güzel. Hadi şimdi iki yeşil buraya. Harikasın. Oha. Güzel. Güzel oğlum, sıralı yeşil en sevdiğim be. 26'da çarpan var, güzel. Vurgunu getirdi. Sağ olsun. Sağ olsun. 62K güzel. Olur. Olur, yeriz. Bu ya bak yani tek elde güzel çarpan. Güzel bir takla. Bu kadar basit. Burayı da çarpan. 1K takla var oğlum. Hadi. 1300 hadi artık çarp burayı. Allah'ım çarpsana. Lan 4 ne? Ya 1400 lira takla var. Adam akıllı çarpan atsa 100K üzerine çıkacağız ya. Bildiğin çatır çatır 100K'ya çıkacağız ya. Neyse bu bana bir tık ümit verdi. Devam. Devam devam. Ya taklaları açtık. Çarpanlar fena değil. Çarpanları tekrar toparlaması lazım. Aynı şekilde yüksek takla yüksek çarpan yaparsak 100K üzeriyiz zaten. Bence buna değer. Alınabilir bir risk. 500 atma. Abi hiçbir şey yaramayacak var ya. Bu el ödemeyecek bence. O 5 ya da 6. spinde gelen 500 atmalar var ya, dünyanın en boş şeyi ya. Hiçbir işe yaramayan. Tek görevi gelmek olan şeyler yani. <laughs> Ne oldu? 500 attım. Bu kadar yani. Başka da bir şey değil. Ay, çarpanlar büyüdü. Bu sefer de taklatmıyor. Bak kafayı yersin ya. Hadi lan. Heh, görüyorsun abi. Görüyorsun. Dedim. Dedim. Dediğim gibi o 5 ya da 6. spinde geliyorsa o 500 atma. Dünyanın en uğursuz uzatması abi o. Ödemiyor. Maalesef ödemiyor. Hadi alımı da büyüttüm ya. 2 çarpan. Takla da yok. Hadi lan güzelim katladık oğlum, bari kasa erittirme bana ya. Hadi artık be. Bak ya. Bu parayı öderse çok komik olur bu arada. Vallahi parayı öderse çok komik olur. Son spinde zaten bir şey yapmayacak adam akıllı. Bu kadar abi al.
2000 lira. 18. 33 kaldı oğlum, eldekinden de olduk lan. Can sıktı bak. Bu bir tık can sıktı. Toparlar mıyız? Yani toparlamamız lazım. Güzel. Ya aslında toparlanmayacak gibi değil ama. Toparlar mı acaba? Ah, jelibonu nasıl kesersin orada çarpanla ya. Neyse takla çok güzel. Çarpan da güzel. 35 13. Olur, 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 olur. Şimdi kaç yaptık kasayı? 35, 33, 68 mi oldu kasa? 70 üzerine atarsa bırakacağım ya. Hatta bırakalım ya. Ödeyecek gibi değil çünkü oyun. Alçık diyor muhtemelen. Uzatmanın çok bir esprisi yok bence. Alalım çıkalım ya. En mantıklısı olur bizim için. Sizce? Bence evet. Güzel. 40-73. Yani az önceki kasamıza geri döndük. Güzel kar. Oynar mısın? Hadi lan, spinimiz de var aslında. Ha. Koymadık mı bir 100K? Koyamadık. Güzel, tamam. Yeter, kafi. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.